Yine mi sen lan?
Geldi! Baba geliyor! Baba! Arabam!
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Dediğim gibi arkadaşımın yanına gideceğim. Daha doğrusu arkadaşımın arkadaşlarının yanına. Ben tanımıyorum onları ve bu birazcık rahatsız edici. Ben böyle tanımadığım ortama pek girmem ama gel dedi, sana video fikri çıkar. Gideceğiz bakalım. Kombinim böyle. Gözlük taksam mı peki ya? Ben artık gözlükle kendimi pek iyi hissetmiyorum ya. Kütüphaneye gideceğiz. Mikrofon almak zorundayım. Mikrofonun sesini ben pek beğenmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Ve benim kütüphanede ne işim var Allah aşkına ya. Of. Bu da Gumball'ların diğer aleti. Allah. Hissediyorum. <laughs> Umarım Meryem gelir. Çünkü Meryem bir yere gitmek zorunda kaldı staj için. Umarım gelir. Ben tek başıma orada kalmak istemiyorum. Ben çok utangaç bir insanım. Gerçekten bakın. Çok utanırım, konuşamam orada, elim ayağım falan titrer. Mert de gelmiyor zaten. Ağlayacağım şimdi şurada. <sighs> Ben de burada nasıl mikrofonumu koyacağımı düşünüyorum ama büyük ihtimalle koyamayacağım. Ne?
Yine mi sen lan? Her gün de karşıma çıkıyorsun. Yeter!
Bak bu mod 1. Bu mod 2. Görüyor musun?
Ama zaten direksiyon süreceğiz de.
Oha, biz nereye geldik?
Videoda
Oh my God.
Ne?
Seni.
Onlara. Onlar sesli oynarsak. Hazır ol, başlayalım.
Ay çok heyecanlı. Benim arabam çok güzel. Sen niye önden başlıyorsun?
Ama hayır değil. Oğlum sen benim
Öleceğim şimdi. <laughs> Oynamak istemiyorum, çok saçma. Hayır, bu bir şey hadi.
oyun bile attım, kendisi düzeltti güzel.
Garip, ben Erdoğan'ı şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Şika yapacağım, beklesin o.
Seçiyorum. Aynen. Meryem'e de aynı parkuru seçelim. O yüzden
Çek önüne. Anlat.
dava ettim.
Ananı dava ettim. <laughs> Olmayacak şimdi.
Sonra davayı geri geri çektim.
Kanka yalan söyleme, dava etmedi amına koyayım.
Tamam mı?
Götünden uyduruyor ya.
Sonra dönem başladı. Şikayet etti. Disiplin cezası yedim.
Öyle bir şey olmadı.
Gerçekten öyle bir şey olmadı.
Aramız düzeldi. Nasıl olduysa video çekiyoruz işte bugün kanalına.
Evet.
Peki Meryem, sen beni ilk görünce ne hissettin?
Kanka ben seni ilk görünce ne hissettim biliyor musun?
Anlat.
Ben çok şey hissettim böyle egolu. Egolu, bir tık egolu.
Sen ne hissettin Erdem?
Bir tık egoluydu ama sonra bak bekle bir çevirme.
Bilerek.
Ya dur dur.
Çevir. Sonra ben bunun senin çantanı çok beğendim ve sordum. Sen de çok tatlı bir cevap verdin. Sonra ben seni çok sevdim.
Ya.
Seviyorum.
Evet. İlk görüşte zaten biz tavlandığını anladık. Sonra dedik bir işimize yarar bari.
Eve gideceğim ya.
Arkadaş olarak kalalım dedik. Sonra her işi bunu yaptırdık Meryem'le ikisine.
Ya alakası yok.
Yalan söylüyor.
Ya yalan söylüyorsun ya.
Götünden sallıyorsun. Asıl biz sana öyle bir şey yaptık.
Sallama. Evet.
Olabilir. Ama yani iyi ki de küsmemişim yani.
Ay saçlarım çok uzun.
Bana ne mi? Sen zaten çok paylaşıyorsun kendini.
Peki onun hesabı ya.
Hani benim hesabım.
Ya bu ne hesabı, buna bakmayın. Kendinden başka herkes koyuyor izlensin diye.
Sana ne be, sana ne? Sen de koy.
Param var yiyorum. Aç köpek. Senin de olsun sen de ye.
Nefret ettiğin an hangisiydi?
Sen en nefis zamanını biliyor musun? Ve böyle o zaman şey gibiydim böyle hani ortamın ağası gibi bir şeydim.
Saçmalama, orada oturup utanı utanı soda içiyordum ben.
Harbi. Ya ne yapıyorsun ya?
Benim YouTube kanalım, sana ne?
Import Erdoğan diyeceğiz prive servisine.
Hı.
Şeyine de Pro. Ya bunu niye yapıyorum ya?
Ya ver ya, halledeceğim ver.
Enes'ciğimle sarılacağım, onun videosunu çekeceğim.
Enes'ciğim mi?
Dur şimdi.
Hadi Pudin'e gidelim ya.
Evet. Hayır.
Tavuk bozdu ya.
Ya bozmadım.
Ay rezil oluyorum.
Evet. Harbi ben bunu çok hiç sevmedim. Hayır, ikili oynadık.
Şimdi korku evine gidiyoruz.
Buraya.
Oğlum bunu size bedava mı dağıtıyorlar? Mert'e de verdiler. Bu elektrik şey yapmıyor mu?
Hayır. Acıtmıyor bu kadar.
Bunu kim verdi bunu?
Ha buradaymış. Ya tak şu mikrofonu ya. Sabah 9'da geldim abi.
Sabah 9'da geldim. Bir saat ders çalıştım. Sonra yemek yemeye gittik. Miray yemek...
Hüseyin abi yanlış anlama.
He, sonra.
Saat 9'da geldim.
Evet.
12'de mi geldim?
Evet.
Saat 10'da.
<laughs> Ben ilk sabah geldim. 40 dakika Zula oynadım abi. <laughs> Dedi ki, dedi ben sıkıldım. Yemek yiyorum sıkıldım. Yemek yiyorum. Her ısırdığımda sıkıldım diyor. Dedim tamam korku evine dedim. 6 dakika girişte durduk. Çığlık ata ata da bekledik. Sonra Enes beni taciz etti. <laughs> Korku evinde. 2 dakika tacize uğradım. Baktım beni köşeye çekmiş. Hani buraya kesersin şey koyar. Sonra benim üstün zekam sayesinde el kol hareketlerimle tacize uğradığım anda ben kapıyı buldum. <laughs> Tamam mı? Sonra girdik abi içeri. Adam karşımda, ben adama bakıyorum dik dik. Şöyle bir döndüm, Meryem ağlamaya başlamış.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal iç.
Yetim kızım.
Yetim.
Miray vallahi yemin ediyorum öldürsün. Bizi kaldırır. Nasıl? Ben tek mi olayım? Enes gel sen de konuşalım. Telefonu da götürelim baba.
Ama ki geliyor çek. Ben bunu beceremezsin ki ama.
Kamera nerede? Geliyor.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor. Baba.
Baba geliyor. Bak şöyle yap. Zık.
Oh my god.
Nereden bilecek bu köylü? Dur ben kendime de bakmam lazım bir şekilde. Evet böyle daha güzelmiş. Ama <laughs> dur şöyle tutacağız. Bak şöyle terse.
Oğlum drone çekimi gibi oldu. <laughs> Drone görmüş köylüler var ya bunlara bir 300 kiralarım.
Ya al ya. Al. Kapat. Enes yürü biz de gidelim.
300'e kiralayayım.
Hadi.
Fener bırak ya. Hiçbir.
Hadi.
Alayım da.
Ha, mikrofon nerede? <laughs>
Mikrofon. Ha, tabii. Konuştuk.